Forzone'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Forza Horizon dörtte nasıl para kazanırım, para kasarım, paramı ikiye, üçe, beşe katlarım bunu göstereceğiz ama mükemmel bir yöntemle göstereceğim. Eminim, e, YouTube'da bunun, e, videosunu daha önce görmemişsinizdir. Yani para kasma videoları var nasıl olduğunu gösteren ama uzun yollar, yani uzun yarış yapıyorsunuz, öyle on, on beş, yirmi, otuz, kırk tur atıyorsunuz, onun sonunda bir para kazanıyorsunuz. Ben bu Ee, videolarda kazandığınız paranın yaklaşık iki üç katını hiç yarışmadan, kılınızı kıpırdatmadan nasıl kazanacağınızı göstereceğim. Tabii ki hile mile yok. Her şey legal bir şekilde olacak. Ee, bu yönteme geçeceğim. Onun öncesinde bakın Apollo aldım kendime bir tane. Bu arada hesabım da sıfırlandı. Yani hesabıma ulaşamıyorum nedense. Verileri eşitliyor deyip kariyerimi yüklemiyor. Bir hata kodu veriyor. E F kırk diye. Sebebini anlamadım. Bilen varsa yazsın. Çözmeye çalıştım. Birçok yöntem denedim ama olmadı. Yaklaşık yirmi yirmi beş milyonluk garajım artı üstüne on milyon param tamamen yok oldu gitti. Sıfırdan başladım hesaba. Bu arada bu Apollo'yu da arkadaşlar bakın kaça aldım. beş yüz yetmiş sekiz bine aldım. Normalde Apollo'nun ilanını bile bulamıyorsunuz. Sıfır yani. Girin şimdi hiç bulamazsınız. Ayda yılda bir tane düşüyor. Onu da gördüğünüz anda onuncu saniyede kayboluyor. O da on milyona geliyor, beş milyona geliyor. Bu nasıl olduysa arada bazen düşüyor böyle. Gidin bakın size de beş yüz yetmiş sekiz bine aldım. Ya kullanırsınız ya da kullanmazsanız da satabilirsiniz. Şimdi para kazanma yöntemimi göstermek için festival alanına gidiyoruz. Neredeyse her şeyi buradan yapıyorum. Para kazanma yöntemini de buradan göstereceğim. Nedir bu yöntem arkadaşlar? Unutulmuş araçlardan bir tane aracımız vardı. Peel elli. Küçük bir araç biliyorsunuzdur. Eğer, ee, unutulmuş garajların hepsini bulduysanız. Şimdi göstereceğim bunu. Peel, Peel P elli. Bakın Peel P elli gördünüz mü? Bu araç. Zaten unutulmuş garajlar videomda var. Sağ üstte koyacağım buraya, bakabilirsiniz. Garajların yeri yaklaşık on beş garajın yerini çekip koydum. Bakın açılış teklifi beş yüz, beş yüz altmış sekiz, beş yüz yirmi bin. Çok pahalı. Ama şöyle üç bine var. elli bine var. iki bine var. Bunların ihalelerine giriyorum arkadaşlar. Teklif veriyorum. iki yüz bine kadar alıyorum. Çünkü en az dört yüz bine satıyorum. Bakın şimdi göstereceğim. Bu nedense bu araç çok satılıyor, çok talep görüyor. Nedenini anlamadım. Ucuza da varken beş yüz bine de satılıyor.
Buradan bakın. üç tane aldım. Bunları henüz ara, garaja toplamadım ve satmadım size göstermek için. Bakın birini on altı bine aldım. Birini yedi bine aldım. Birini de iki yüz bine aldım. Nasıl olsa yine kar edeceğim diye iki yüz bini verdim. Şu an elimde kalan seksen sekiz bin. Onun dışında yaklaşık olarak bir dört beş tane daha sattım. Şimdi sattıklarımı da göstereceğim size. Müzayedelerim diyorum. Sattığım araçlar buraya düşüyor çünkü. Buradan kredileri topluyoruz. Bakın arkadaşlar, dört yüz bine sattım. Bunu da dört yüz bine sattım. beş yüze sattım. dört yüz bine sattım. Şu an gördüğünüz gibi param seksen sekiz bin. Bunları tahsil ettikten sonra yaklaşık iki milyona yakın param olacak. Üstüne bir de buradakileri satışa çıkartacağım. Bu burada aldığım üç adet aracı. Buradakileri de sattıktan sonra rahat üç milyon dayanıyor. Bunları da dört yüz, dört yüz, dört yüze satsam yaklaşık olarak bir milyon iki yüz bin para gelecek. Günde böyle üç tane P L elli alıp satsanız günde bir milyon iki yüz bin para kazanıyorsunuz. Şöyle hemen kredileri toplayalım. Siz de görün. Topladık. Bakiyenize eklendi. Bakın dört yüz elli dokuz bin oldu. Bir de kesinti yapıyor ufak bir satıştan. Onu da düşüp hesaba yüklüyor. Şunun da kredisini toplayalım. Sattığım araçların, e, kredilerini topluyoruz şu anda. Siz de böyle bu şekilde ucuza P L elli iki yüz bine kadar alın. Ben dört yüz bine ucuz koydum çabuk satılsın diye. altı yüz bine satıldığını da görüyorum. beş yüz yetmiş bine de gidiyor. beş yüz bine de gidiyor gördüğünüz gibi. Mesela S bir sekiz yüz kırk sekiz olduğu için gidebiliyor bazen. Bazen D yüze de, e, düşük en başlangıç seviyesi, yani güçsüz olanına da beş yüz bin verdikleri oluyor. Tamamen şansa, ben hemen satılsın beklemeyeyim diye dört yüz binden koyuyorum. Bunu da topladık. Bakın gördünüz mü? bir milyon iki yüz doksan bin oldu. Şimdi bunu da alalım. Kredileri topla diyoruz. E, iki tane P L elli satmıştım daha önce demiştim. Onun parasıyla da kendime Apollo aldım işte, gördüğünüz gibi şurada yazan. Hemen arka planda şurada sarı duruyor. beş yüz yetmiş sekiz bine de onu aldım. Bütün bakiyeyi yükledik. Şimdi gördüğünüz gibi bir milyon altı yüz altmış bin paramız var hesabımızda. Bunlardan da şimdi satış için, yani gelir elde etmek için bunları da satışa koyalım. Önce aracı topla dememiz gerekiyor. Garaja yüklenecek. İkinci el alım satım nasıl oluyor onu zaten göstermiştim. O da başka bir videoda. üç dört leveli geçtikten sonra açılıyor zaten. Bazı arkadaşlar soruyor bende açılmıyor diye. Herhalde direkt oyunu indirir indirmez açmaya çalıştıkları için. Yani bir iki üç beş görev yaptıktan sonra açılıyor zaten. Nüfuz kazandıktan sonra level atlıyorsunuz. Ondan sonra açılıyor. Mesela bu garajımıza eklendi. Bunları da toplayalım.
Ee, satın aldığınız araçlar direkt garaja geçmiyor. Aracı topla demeniz gerekiyor. O an satın aldığınızda da çıkıyor. Ben göstermek için o an yapmadım. Şimdi burada tekliflerimden gösteriyorum. Şimdi bunları satışa çıkartacağız. Örnek olarak bir tanesini çıkartayım. Diğer ikisini de sonra çıkarırım zaten. Şimdi araçlarıma gelelim. Daha doğrusu müzayede evine gelelim. Pardon. Müzayede başlat diyoruz. Şu an garajım böyle çöp bir şekilde tekrar sıfırdan başladığım için. Dediğim gibi bir sürü arabam vardı. yirmi yirmi beş milyona yakın değeri vardı garajımın. Hepsi yok oldu gitti. Şimdi birini satalım. Bunu satalım. Müzayede aracı diyoruz. Müzayedeye başlat dedikten sonra burada fiyatı belirliyoruz. Ben bunu dört yüz bin yapıyorum. Açılış teklifinde üç yüz bin yapayım ki ucuza gitmesin. Bakın bu arada beş yüz bin maksimum. Bazı sınıfa göre altı yüze kadar, e, teklif koyabiliyorsunuz. Bunu dört yüz binden koyuyorum. En düşük bir saat oluyor. iki üç saat var. altı, on iki, yirmi dört uzuyor. Çabuk satılsın diye bir saatten koyuyorum. üç yüz bin açılış, dört yüz bin de hemen satın alma ücreti. dört yüz bini veren direkt alabiliyor. dört yüz bine bunu satışa koyuyorum. Bir saat içinde satılırsa, ki bazen on beş dakikada da satılıyor, bazen satılmıyor, ikinci kere koyuyorum ama illa öyle ya da böyle her türlü satılıyor. Ee, paranızı alıyorsunuz. İki tane daha var. Bunları da dört yüzden satsam üstüne yaklaşık olarak bir milyon iki yüz bin daha alacağım. Ya da bu da bize yapar toplamda iki milyon sekiz yüz seksen bin civarı bir şey yapar. Böyle böyle arkadaşlar bir ay uğraşsanız rahat, yani gü-, ne kadar uğraştığınıza bağlı. Ee, ne kadar vakit ayırıp P L elli alabilirseniz, bir de tabi alamıyorsunuz her zaman, başkaları da kapabiliyor müzayede. Ne kadar kapabilirseniz o kadar satarsınız, o kadar kazanırsınız. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Böyle farklı bir para kazanma yöntemi, yarış yapmadan, uğraşmadan, oturduğunuz yerden ve çok güzel bir kar alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi on altı bine alıp dört yüz bine satıyorum. iki yüz bine de alıp dört yüze sattığım oldu ama her türlü kar ediyorsunuz. Onun dışında iki tane daha yöntem var. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Apollo'nun da videosunu yüklüyorum. Hepinize iyi seyirler. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.